Merhaba arkadaşlar. Bugün 3 tane daha hissemiz olacak. Bugün 3 tane artı 10 bugün içerisinde yapan hisseyi sizlerle paylaşacağım. İlk olarak Sasa'ya bir bakmak istiyorum. SASA ile alakalı sistem en son sat halindeydi ve hala sat halinde olarak devam etmekte. Gördüğünüz üzere daha öncesinde bir sattan sonrasında bir al seviyesine tekrardan gelmişti 140 seviyelerinde. Yalnız bu direkt aynı seviyelerden tekrardan düzeltemediği için sat olarak hemen kendisini düzeltip tekrardan aşağılara doğru devam etti. Yani 140 seviyelerinden şu anda 113'lü seviyelerde. Şu anda gördüğünüz gibi bir yukarıya doğru hareketlenme var bugünle birlikte ama henüz birkaç tane daha, yani ya pazartesiyle alakalı bakmak lazım. Pazartesi devam ederse tekrardan sistem al olarak kendini düzeltir. Yani bu tamamıyla kamu aydınlatma platformuna gelen KAP haberiyle alakalıydı. Bu haberde tamamıyla euro bazlı olarak bir borç bulmasından kaynaklı, yani borç almasından dolayı bu şekilde en ufak bir KAP haberinde tekrardan bu şekilde hareketlenmesi daha sonraki olumlu bir haberde daha hızlı gideceği anlamına da geliyor aslında. Borsan Yatırım'la alakalı da hemen bakalım. Borsan Yatırım daha öncesinde çip kriziyle birlikte araç azlığından dolayı araçlarını gayet lüks araçlarını bile satabilmişti. Bundan dolayı da iyi karlar elde etmişti. Gördüğünüz gibi iyi bir yükseliş gerçekleştirdi. Sistem 600'lü seviyelerde bir al vermişti. Şu an için bugün al şekline dönmüş, sattan ala dönmüş. Fiyat olarak 28 milyonluk bir sermayesine 917 milyonluk bir karı var. Fiyat kazancı yüksek, yani biraz daha fazla kar etmesi lazımdı. Yalnız 3.67 piyasa değeri defter değeri var. Bu normal. Şu anki defter değerine oranla piyasa değeri. Ama fiyat kazanç olarak biraz daha fazla kazanç elde etmesi lazımdı son işlemde. Bakalım ORGE için. ORGE Enerji şu an için mantıklı. Onu öncelikle söyleyeyim. 27 seviyesinde al olarak yeni vermiş sistem ve gördüğünüz gibi diğerlerine nazaran bu şekilde doldura doldura bu kısmı al vermiş. Şu anda fiyat olarak FK'sı 10, PD'si 4.49. Bundan dolayı mantıklı. 80 milyonluk sermaye 219 milyonluk da bir karı var. Bundan dolayı bunu düşünebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.